Çocuğunuza et yedireceksiniz, kuzu eti, balık, deniz balığı, tavuk, köy tavuğu, yumurta, köy tavuğu yumurtası, peynir, doğal mayalı, yoğurt, ev yoğurdu, ev sirkesi, ev turşusu yedirin. Bol bol zeytinyağı ve tereyağı yedirin. Çocuğunuzun beyninin gelişmesi için yağ ihtiyacı var. Çocuğunuza e, fermente gıda verin. Paça çorbası ve kemik suyu içirin. Kuru yemişleri kabuğuyla alın, kırılmamış olarak alın, kendiniz kabuğunu kırın, yedirin. Çocuğunuza her öğünde sebze, yani salata, zeytinyağlı sebze yemeği ve turşu yedirin. Yani çocuğunuza sağlıklı gıdaları bol bol verin. Çocuğunuzun beyninin gelişmesini istiyorsanız yağ yedirin. Sınav günleri sınava gitmeden önce asla reçel, bal, makarna, pilav yedirmeyin. Tam tersine yağlı ve proteinli besleyin. Yanında salatası olsun. Bol bol su içirin ve çocuklarınızın spor yapmasını sağlayın. Egzersiz yapmasını sağlayın. Göreceksiniz hem psikolojik hem fizyolojik anlamda çocuğunuz bambaşka bir çocuk olacak.